Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok fresh ve hafif bir tatlı tarifi olan tam bir yaz tatlısı tarifi olacak böğürtlen soslu magnolia tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis magnolia tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Magnolia için bir litre sütün içerisine iki yemek kaşığı dolusu buğday nişastası ve iki yemek kaşığı dolusu un, bir tane yumurta, bir su bardağı toz şeker ve bir paket kremayı ekliyorum. Ve malzemelerin hepsini karıştırarak kaynayıncaya kadar pişirmeye başlıyorum. Magnolia tatlısı artık kaynamaya başladı. Son olarak içerisine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve bunu da iyice karıştırdıktan sonra magnolia'yı ocaktan alıyorum. Magnolia tatlısını hazırlayacağım bardakların tabanına robottan geçirmiş olduğum burçak bisküviden birer kaşık dolusu yerleştiriyorum. Ben burçak bisküvi kullandım. Siz evinizde hangi bisküvi çeşidi varsa onunla kullanarak hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kakaolu bisküvi de kullanabilirsiniz. İkisi de çok yakışacaktır. Şimdi bardakların içerisine hazırlamış olduğumuz magnolia tatlısından şöyle yarısına kadar dolduruyorum. Ve kenarlarına dört tane taze böğürtlen yerleştiriyorum. Bu böğürtlenleri yerleştirmemin sebebi üzerindeki böğürtlen sosunu döktüğümüzde kenarlarına ve içine doğru aksın istediğim için bunları özellikle yerleştirdim. Ayrıca yerken böyle ağızda ekşi ekşi geliyor. Çok daha güzel ve fresh bir lezzet katıyor. Eğer istemezseniz bu taze böğürtlenleri yerleştirmeyebilirsiniz. Böğürtlenleri yerleştirdikten sonra şimdi bardağın içerisine tekrar magnolia tatlısı ile dolduruyorum ve kenarlara doğru düzeltiyorum. Sıra geldi böğürtlen sosunun yapılışına. Bir kase böğürtlenin üzerinden iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve bir miktar da su ekliyorum. Spatula yardımıyla böyle böğürtlenleri yavaş yavaş ezerek pişirmeye başlıyorum. Böğürtlen sosu ılımaya başladı ve böyle tamamen ezdim. Tanecikli bir yapıda oldu. Şimdi içinin nişastalı sosunu hazırlayalım. Bir silme yemek kaşığı buğday nişastasını az bir su ile hemen açarak hazırlıyorum. Ve nişastalı su karışımını böğürtlen sosunun içerisine karıştırarak ekliyorum. Şimdi bu güzel böğürtlen sosunu kaynayıncaya kadar karıştırarak pişireceğiz.
Ben böyle sütlü tatlıların üzerindeki meyve soslarını az şekerli sevdiğim için böğürtlen sosunu böyle biraz ekşi olmasını istiyorum. Siz hazırladığınız böğürtlen sosunun şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz böğürtlen sosunu kaynadıktan sonra iki dakika daha pişirdim ve sıcakken hemen şimdi hazırlamış olduğumuz magnolia tatlısının üzerine kaşık kaşık dökerek yayıyorum. Altında ipeksi kıvamı ile muhteşem magnolia tatlısı, üzerinde ise muhteşem rengi ile böğürtlen sosu. Yiyebileceğiniz, hazırlayabileceğiniz en kolay sütlü tatlı tariflerinden bir tanesini hazırlamış olduk. Böğürtlen soslu magnolia tatlısı tarifi ile. Tam bir yaz tatlısı diyebilirim. Üzerindeki meyve sosu ile çok fresh, çok hafif bir tatlı tarifi oluyor. Eğer sütlü tatlı tariflerini seviyorsanız, meyveli tatlı tariflerini seviyorsanız, hafif tatlı tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz hem hafif hem lezzetli hem de en kolay tatlı tariflerinden bir tanesini hazırlamış olduk. Özellikle misafir sofralarınız için hazırlayabileceğiniz görüntüsü muhteşem bir sütlü tatlı tarifi oluyor. Hazırlamış olduğumuz bu magnolia tarifini beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.